Merhaba, bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda burada otomatik olarak çalışan küresel vanamızı tanıtmaya çalışacağız. Küresel vanamız gördüğünüz gibi kapalı şu an. Elektrik verdiğimizde küresel vanamız çalışacaktır. Buradaki küresel vanamız, burada çizelgemiz var. 1 inçtir. İnç karşılığı 1 inçtir. Din karşılığı 25'tir. Boru çapı da 32'liktir. Yani 32'lik boruya göre bu vanamızı kullanabilirsiniz. Buradaki vanamız 9 volt ile 36 volt arasında çalışabilmektedir. İki tane ucu vardır. DC 12 volt veya 24 volt veya 36 volta kadar verdiğinizde herhangi bir uca, sarı veya maviye açar veya kapatır. Buradaki otomatik sulama vanamızı, küresel vanamızı biz burada zaman saatiyle beraber kullanıyoruz. Bu zaman saatimiz 12 volt ile çalışabilmektedir. Buradan zamanını ayarlıyorsunuz. İstediğiniz zaman diliminde işte gece saat 12'de aç, 1'de kapat, 3'te aç, 4'te kapat gibi zamanlar ayarlayabiliyorsunuz. 16 adet günlük zaman ayarlayabilirsiniz. Bu zamanı 365 gün, bir yıl boyunca devam ettirebilirsiniz. Elektrik olduğu müddetçe bu vananızı açar ve kapatır. Sizin gece veya gündüz sulama için vana açmanıza gerek yok. Bu gördüğünüz vana ile beraber bu ürünü takım olaraktan bizden satın alabilirsiniz. Buradaki gördüğünüz gibi burada soket girişimiz var. Bu sokete buradan bunu girdirdiğimizde bu iki tane ucu buradaki Vana girişimize bağladığımızda sadece yapacağınız ara kabloyla bu iki ucu buraya bağladığınızda buradaki otomatik küresel vanamız zamanla çalışacaktır. Herhangi bir zaman diliminde çalışacaktır. Sizin vanayı açmak için zaman harcamanıza, vakit harcamanıza, enerji harcamanıza gerek yok. Sizin yerinize buradaki zaman saatimiz çalışacaktır. Buradaki zaman saatimiz 220 volt ile çalışır. 220 volt fişe takacaksınız. Taktıktan sonra burada gördüğünüz gibi üzerinde 12 voltluk adaptör var. Adaptörle enerji düşüyor. İçerideki devreyi 12 voltla besliyor ve çıkışını da burada gördüğünüz gibi buradaki soket çıkışımız, çıkışına da 12 volt vermiş oluyor. Burada otomatik küresel vanamızı montajını yaptık. Burada gördüğünüz gibi küresel vanamız kapalı. Küresel vanamızın çıkış kablosunu da aldık buradan. Gördüğünüz gibi burada zaman saatimizin soketine girdik. Burada gösterelim. Sokete girdik. Bakın soldaki sokete girdik. Buradan şimdi zaman saatimizin manuel bir şekilde kullanacağız. Bakın ekranın sol tarafında off yazıyor. Mode tuşuyla on konumuna getirelim. Bakın şimdi. Bakın vanamız açıldı.
Bakın gördüğünüz gibi vanamız açıldı. Şu an sulamamız yapılıyor. Buradaki otomatik küresel vanamızı bu zaman saatimizle beraber kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman diliminde kurup sabahleyin 8'de aç, 9'da kapat, 16 program kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi vanamız açıldı ve şu an sulama yapıyor. Ben manuel bir şekilde tekrardan kapatayım moda tuşuyla. Ekranı takip edin. Bakın kapatıyor şu an. Bakın kapatıyor. Bakın kapattı. Tekrardan ben açayım. Tekrar bir daha. Bakın. Bakın açıyor. Tamamen açtı. Bu otomatik vanamızı, küresel vanamızı depo çıkışlarında veya tazyikli su çıkışlarında kullanabilirsiniz. Tekrardan ben şöyle bir zaman saatimize geleyim. Tekrardan kapansın. Kapanırken de görelim. Evet. Tek kendi kendine durur ve kapanır. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.